Sesi duyuyor musun?
Bu ses yeter.
Evet. Burada ne var biliyor musun? Şu güzelliğe bakar mısın Ahmet Bey? Bomba olacak, bomba. Sıra tuzunu atmıştık. Bu bu şekil. Yağı görüyor musun ya? Şu an ciğer içeride yağla birleşti. Lezzet patlaması olacak. Göm.
Mehmet abi afiyet olsun.
Bu iki, iki yıl oldu.
Burası kaçta açık?
Sabah on, gece on iki.
Hafta sonu.
Aynı standart. Yakında ciğere başlayacağız. Çalışma saatlerimizi biraz daha geriye çekeceğiz.
Ee, bugün kendimize özel e, perde ciğer yaptıracağız. Bunun önce birinci çekimini yapmıştık. Birinci çekimde hipnoz kebap yapmıştı. Gerçekten hipnoz çok güzeldi. Bugün de bize ciğer yedirecek. Şu an içeriye doğru geçiyorum.
Bugünkü
Herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Kaburgacı Cahit'teyiz. Cahit Ustam kolay gelsin.
hoş geldiniz beyefendi.
Teşekkürler, sağ olun. Bugün bize ne yapacaksınız?
Bugün özel bir şey yapacağız. Bu kaburga, bu kaburganın kebabı, bu da ciğer ama bu ciğer burada pişecek.
Ya perde ciğer diyorsunuz.
Perde ciğer yapacağız bugün özel. Size özel.
Teşekkür ederim, sağ olun. Birinci çekimini eski adreste yapmıştık. Şu an ikinci çekim için buraya geldik. Özellikle bugün bize diğer tarafta söz vermişsiniz perde ciğer yapacağınızı. Şu an biz buraya perde ciğerini denemek için geldik. Şu an birazdan tadına bakacağız. Yeni yeriniz hayırlı olsun Cahit Ustam.
Teşekkür ederim abi.
Cahit Ustam bu kaç yıl önceki?
Bu iki, iki yıl oldu.
İki yıl oldu. Hiç değişmemişsiniz.
Evet. Yok ya, değişmişiz ya.
Ha, yok aynen. Hiç kesinlikle değişmemişsiniz.
İhtiyarlamışız.
Bunların fiyatları konusunda bilgi verebilir misin?
Tabii. Bunlar yüz yirmi gram kuzu eti. Bunların servisleri yirmi beş lira. Full servis. Dürümleri yirmi lira. Yalnız burada esnaflarımız var. Esnaflar da esnaf işi olsun diyorlar. on beş lira veriyoruz.
Ciğer, kaburga, kebap hangisi yerlerse on beş lira veriyoruz. Tavuk, kuşbaşı. Esnaf on beş. Kaburgacı Cahit, Denizli Mahallesi, Şehit Mehmet Özel Caddesi. Çarşıdan gelirken karakolu geçince pide fırının karşısı. Türkmenbaşı'ndan çıktığınız zaman dümdüz geliyorsunuz Havaalanı Caddesi'nden. Saraçoğlu pide fırının karşısında.
Cahit Ustam, ben perde ciğerini ilk kez yiyeceğim. Ee, perde ciğerinin nasıl yapıldığı konusunda bize bilgi verirsen seviniriz.
Abicim önce ciğerimizi, kuzu ciğerimizi tuzlayıp ocağa atıyoruz. Ciğerlerimiz yarım pişti. Şimdi e, perde yağıyla birleşecek. Bunu bu şekilde alıyoruz. Bunu şimdi harclarını yapacağız. Isotunu attık.
He, isot.
Toz biberini attık. Sonra tuzunu atmıştık. Bu bu şekil.
Bu perde hayvanın neresi?
İç organı var ya, sakatat. Onun üstündeki yağ. Bunu bu şekilde yaptık. Şimdi bu ocakla birleşecek.
Bu, bu şekilde kaç dakika pişecek şimdi?
on beş dakika sürer. Çünkü bu yağın iyice pişmesi lazım. Bu perde ciğerin özelliği, yağ piştikçe özünü ciğere veriyor. O da ayrı bir lezzet patlaması oluyor.
Kaburgacı Cahit bugün ciğerci Cahit olabilecek mi?
Şimdi biz kaburgacıyız da ama ciğeri de birazdan bomba olacak, bomba.
Yoksa aynı eski sistem devam edecek mi?
Yağ görüyor musun yağ? Yağ. Kamyon yağı bak. Şu an ciğer içeride yağla birleşti, lezzet patlaması olacak. Şu yağı görüyor musunuz yağ?
Bunun içerisine ne koydun? Toz biber sular.
Büyük restoranlarda bulamazsın bu salatayı. Taze taze yapılıyor. Yakında ciğer servisi yapacağız. Havalar serinliyor.
Yani şu an normalde ciğer servisi yok değil mi?
Var ama erken yok, sabah erken. Sabah erken de yakında başlayacağız inşallah. Efsaneye geldi. Şimdi bunu masada keseceğiz.
Pişti mi şu an?
Evet. Servise hazır lokmalar.
Sabırsızlanıyoruz Ahmet Hocam.
Sabırsızlandığımız kadar var İsmail Hocam.
Evet, efsane geliyor.
Yani mükemmel. Evet.
Ahmet Bey. Efsane geliyor. Birazdan bunun içinde neler var biliyor musun? Evet. Burada ne var biliyor musun? Şu güzelliğe bakar mısın Ahmet Bey?
Ya ya.
Efsane diyorsun.
Şu güzelliğe bakar mısın Ahmet Bey?
Kokusu bile harika ya.
Şimdi ben bunu ekmekle çekim yağın üstüne.
Aynen.
Olmazsa olmaz kimyon.
Kimyon.
Şunu şöyle alacaksın, tamam mı Ahmet abi? Şunu şöyle alacaksın. Yağı seviyorsan yağı da koyacaksın içine.
Aynen aynen, yağ da olsun.
Yağsız olmaz.
Abi bak.
Bana yap Cahit abi sen onu. Dur bak ben bir deneyeyim hemen.
Soğansız, soğansız hayatta olmaz.
Heh. Olmaz aynen.
Kimyonsuz olmaz.
Evet.
Ondan sonra ufaktan da bir limon sıkalım değil mi?
Tabii ki. Aa, sulandı ağzım ya. Vallahi dayanamıyorum ha.
Bunu işin uzmanı İsmail hocama verebilirsin.
Aynen aynen.
Baba bu senin. Konuşamıyor zevkten.
Yani şu an anlatamam. O yağın tadı aynı şekilde ciğerle birleşmiş.
Ciğere işlemiş.
Şu an şu dürüm çok mükemmel. Tavsiye ederim. Çok güzel.
Bu masada gördükler standart. Kim gelirse gelsin. Şu masadaki servis standart. Yani bu Ahmet abime özel değil. Mehmet abime özel değil. Kim gelirse gelsin standartımız bu.
Biz de sevinmiştik bize özel yaptın diye.
Hayır, bizde ayrım olmaz. Herkes aynıdır bizim için.
En güzeli, ne güzel.
Eşittir.
En güzeli kesinlikle.
Kes, kesinlikle.
Eşittir bizde. Hiç süsleme yok. Ekstra bir şey yok. Neyse bu.
Mehmet abi afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ben burayı e, sizin sayenizde tanıdım. İsmail hocam sayesinde tanıdım. E, gerçekten ağzınızın tadını biliyorsunuz.
Mükemmel. Kesinlikle. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Mükemmel.
Sizin hem yemeğiyle hem de sporla aranız iyi. Yani burada yediğinizi spor salonuna gidip eritiyorsunuz.
İkisini bir arada götürüyorum. Aynen. Kesinlikle.
Favori hangisi senin baba? Kaburga herhalde değil mi? Yo yo sen kaburga her gelişte ben biliyorum.
Kaburga da hepsini seviyor ama kaburga tiki olduğu için bir ayrı seviyor.
Özellikle seviyor. Aynen aynen onu özellikle.
Şimdi Cahit Ustam ben e, bu perde ciğerini ilk kez yiyeceğim. Bu kısım yeniyor mu? Şu yağ kısımları yeniyor mu bunun?
Tabii ne demek o zaten o yağıyla pişti o.
Yağlı.
Yağ seviyorsan, yağ seviyorsan çok lezzetli.
Şimdi önce şunun bir tadına bakayım.
Yağ alerjin yoksa, kolesterolün yoksa o yağı vur.
Yok şu an çok şükür. O zaman şunu deneyeceğim şimdi.
Tamam o zaman ye.
Peki bunu yemenin bir şekli var mı? Nasıl yiyoruz bunu?
Abi onu ekmeğin içine koyacağım.
Evet şu şekilde.
Doldur içine, doldur bir iki tane daha koy. Ondan sonra onun kimyonunu at abicim.
Bunu çatalla yemiyoruz normalde değil mi? Elle.
Elle abi, elle abi.
Elle.
Kimyonunu atıyorsun abi.
Kimyonunu atıyoruz.
Ha, soğan, soğan katıyorsun abi.
Soğan salatası mı?
Tabii elle, elle, elle. Çatal bırak. Elle, he.
Şu şekilde.
At abi soğanını da. He, ufaktan böyle bir limon sık.
Ben ciğeri ilk kez limon sıkıyorum.
Sık baba, ufaktan sık. Ufaktan. Tamam, yeter abi. Şimdi abi ona göm abi.
Bunu salatana koymayalım mı?
Onu göm abi. Yok, domates girmez onun içine.
Ne yapalım bunu?
Göm. <laughs>
Evet. Bunu sizler için gömüyoruz.
Göm abi, göm.
Bu şekilde ben perde ciğerini ilk kez yiyorum. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Mükemmel olmuş. Cahit Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun baba.
Peki bu perde ciğerini her zaman bulabilir miyiz?
Her zaman bulamazsın abi. Bu sipariş üzerine gelir. Çünkü perde yağı e, kaldıkça kuruyor. Günlük taze geliyor. O yüzden yiyecekseniz kaburgayı Cahit'e arayacaksınız bir gün önceden. Biz yarın perde ciğeri yemek istiyoruz. Buraya gelirsiniz, bu lezzetleri yersiniz.
Peki bu bir kişilik miydi şu an?
Bu bir porsiyon.
Bir porsiyon ne kadar Cahit Ustam?
Şimdi normal yirmi beş lira, perde ciğeriyle otuz lira.
Gayet uygun değil mi İsmail Hocam?
Çok güzel. Yani bu lezzeti de değer hocam.
Bu Adana kebap ne kadar? Bu şekilde servis.
yirmi beş lira, kaburga yirmi beş lira.
Yani ben özellikle bak şu kaburgayı, yani gerçekten kaburgacı Cahit olduğunuza e, gelir bence. Harika.
Porsiyonlar yirmi beş lira. Ciğer, kaburga, ondan sonra kebap, tavuk kanat var et yemeler için. Bunlar porsiyonu yirmi beş lira. Herkesi Kaburgacı Cahit'e bekliyoruz. Instagram sayfamızda adresimiz var. Oradan da görebilirsiniz. YouTube'da da var. E, Face'te de var. Hepsinde adresimiz var. İsteyen telefon da açabilir. Telefon numarası da var. Konum atabiliriz. Bugünkü misafirlerimizden birbirinden değerli Mehmet abim. Yani öz abimden farkı yok. O benim canımdır. Burada da Mehmet abinin damadı, damadı var.
Küçük kardeşi. <laughs> Küçük kardeş.
Aslında kardeş diyorlar ama kardeş gibiler. Yani baba oğul gibi değil de kardeş gibiler. Allah bozmasın.
Amin amin.
Kesinlikle.
Allah razı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Bizi onur ettiniz, bizi mutlu ettiniz. Bir aile sıcaklığı yaşıyoruz sizlerle.
Biz teşekkür ederiz.
Allah hepinize razı olsun.
Cahit Ustam her şey için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Lezzetleriniz gerçekten doyurucu tatlardı. Teşekkür ediyoruz.
Bizim bizim samimiyetimiz de iştendir.
Görüşmek üzere.
Lezzetimiz de on numaradır. Herkesi bekliyoruz.